Selam, herkese günaydın. Evet, ellerim güneş kremi ile parlıyor. Bugün boyun çalışacağız. Boyun ve gıdı egzersizleri için birkaç hareket göstereceğim size. Güzelce ellerimi kremledikten sonra öncelikle boynuma şöyle biraz dairesel hareketlerle masaj yapıyorum. Şimdi özellikle kilo vermeye bağlı olarak oluşan sarkmalar olabilir. Yapısal durumunuz olabilir. Küçük yaşta bile başlıyor artık. Çünkü herkes boyun eğik bir şekilde ne yapıyor? Bilgisayar başında, telefonda falan. O yüzden. Şimdi boyunumuzu öncelikle boyun kaslarımızı esnetmemiz gerekiyor. Bunun için eller tam şu köprücük kemiğinde, boyun problemi, yani boyun fıtığı, işte kireçleme vesaire, bir ağrı problemi olmayanlar şöyle biraz arkaya doğru yatırıp tavana bakabilirler. İçlerinden 30'a kadar sayıp düzelebilirler. Sonrasında sağa yatırıp sola yatırıp devam edebilirler. Ama biraz boyunda sıkıntı varsa ne yapabiliriz? Hafif başımı yukarıya kaldırıyorum. Çenemi öne alıyorum ki nazolabialler kırışmasın. Yaklaşık 30 saniye boyunca boyun kaslarınızı komple çalıştırmanız gerekiyor ilk başlangıçta. Sonra buradaki paralel kırışıklıkları şöyle bir çimdikleyin, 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 çimdikleyin. Ne morartacak kadar çok ne de okşayacak kadar az. Çimdikledim, çimdikledim, çimdikledim. Sonra daha büyük daireler. O bölgeyi uyarıyorum. Ve sonra yukarı. Hatta sağ ve sola önce açıyorum. Önce açıyorum. Sonra toparlıyorum. Ellerim tersiyle yukarıya aldım. Hızlı lifting. Hepsini buraya toparladım. Bunları baş parmaklarımla kulağımın arkasına itiyorum. Komple itiyorum. Hatta biraz gıdımı ittirip komple içeriye alıyorum. Hatta şu şekilde aldım ve aşağıya gönderdim. Hoşça kalın.